Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle o kadar pratik bir tatlı tarifi paylaşacağım ki sizler de göreceksiniz. Yapması çok kolay, hemen çabucak yapabileceğiniz şerbetli bir tatlı tarifi. Yemesi de çok hafif. Borcamda hazırlıyoruz, şekil verme derdi yok. Hemencecik beş dakikada hazırlayabileceğiniz bir tatlı tarifi. Videomun üzerinde malzeme listesini yayınlıyorum arkadaşlar. Videomun altında da sizler için yayınlayacağım. Hemen ilk önce tatlımızın şerbetini hazırlıyoruz. Bunun için şeker ve suyumuzu tenceremize koyalım ve kaynamaya bırakalım. on dakika kaynaması yeterli arkadaşlar. Limon suyunu da içine ilave ediyorum. on dakika kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Tatlımızın hamuru için arkadaşlar oda ısısında tereyağı ihtiyacımız var. Sıvı yağ, sıvı yağ yerine zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Yoğurt ve bir tane de yumurta ekliyorum. Birer yemek kaşığı kullandım. yüz yirmi beş gram da tereyağım var. Şöyle bir karıştırıyorum bu malzemeleri. Bir çay kaşığı kabartma tozu ve un ekliyorum. Spatulamı artık çıkartıp hemen yoğuracağım. Siz direkt yoğurarak da başlayabilirsiniz. Ben çekim yaptığım için e, elimi birden e, sürmek istemedim. Hemen böyle elimize yapışmayan bir hamur yapacağız. Un ölçüsünü tam olarak verdim. iki yüz milimlik bardak ölçüsü kullanıyorum. E, kontrollü bir şekilde kullanırsanız eğer sorun yaşamazsınız. Yavaş yavaş ekleyerek, bu yumurtanızın büyüklüğüne göre değişebiliyor, unun kalitesine göre değişebiliyor un miktarı. Bunun için her zaman kontrollü bir şekilde koymanızı tavsiye ederim. Hamurumuz elimize yapışmayan fakat yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. Bakın hamurum toparlandı. Tam istediğim kıvamda, artık elime yapışmıyor. Şimdi içine cevizini ekliyorum. Bir çay bardağı çekilmiş ceviz içi. Ceviz yerine fındık kullanabilirsiniz, hangisini seviyorsanız. Yoksa ikisini de koymak zorunda değilsiniz. Sade bir tatlı, şerbetli fakat böyle içinizi yakmayan çok hafif bir tatlı tarifi. Hamurum hazır. Kıvamı da çok güzel oldu. Bakın hemen tepsime hamurumu yayacağım. Kesinlikle tepsiyi yağlamanıza gerek yok. Yağlı bir hamur zaten. Elim ile bastırarak tepsinin şeklini veriyorum.
Büyük boy kare borcam kullanıyorum. Ee, bilen ev hanımları bilir zaten. Bunun bir küçük boyu daha vardır. Ben büyük boyunu kullanıyorum. İncecik bir tatlı olacak. Böyle kabarık kabarık bir tatlı olmayacak ve kıyır kıyır bir tatlı olacak. Şöyle üzerine kaşık ile desen veriyorum. Kaşığın tersi yüzü ile başka aparatlar ile de yapabilirsiniz. Hiçbir şey yapmak zorunda da değilsiniz tabii ki ama şöyle gözümüze de güzel gözüksün. Tatlıma desen verirken fırınımı da açtım arkadaşlar. yüz seksen derecede ısıtıyorum. Önceden ısınmış yüz seksen derece fırına gönderiyorum. Fırından bakın otuz otuz beş dakika fırında kaldı arkadaşlar. Fırından çıktı. Soğuk şerbeti üzerine hemen koyuyorum. Her tarafına gelmesini sağlıyorum. Kuru yer kalmasın üstte. Çok çabucak da şerbetini çekiyor. Hemen. Hiç şerbeti kalmıyor. Tam ölçülü bir tarif. Dinlenmeye bırakıyorum. Bir on on beş dakika dinlendiğinde inanın hiç şerbeti kalmıyor. Çok çabucak olan bir tarif. Ve gördüğünüz gibi şerbetini çekti. Arzu ettiğiniz boyuta kesebilirsiniz. Ben dörde dört yapmayı genellikle tercih ediyorum bu fırın tepsimde. Ve üzerlerine biraz toz fıstık serpiyorum. Tatlımız hazır. Gördüğünüz gibi çok pratik bir tatlı. Yemesi çok zevkli. Yapımı da çok kolay. Kıyır kıyır böyle güzel bir şerbetli tatlı tarifi. Şekil verme derdi yok. Böyle uğraştırmıyor. İçi güzel, böyle bol cevizli. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olurken de lütfen bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Videolarımdan haberdar olabilmek için. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.